Evet, dün aslında burada hem kazanmak istediğimizi hem de bize karşı planları olan bir takım ve ilk defa puan almak isteyen, kendi sahasında oynayan, kendi taraftarı önünde oynayan ve bize zorluk çıkartmaya çalışan bir takım olacağını söylemiştim. Bugün maça baktığımızda özellikle rakip 11'i gördüğümüzde tabii ki 3 orta saha oyuncusu görmüştük. 4-3-3 mü başlayacaklar diye düşünüyorduk ama oyunun devamında oyun başladıktan sonra bir orta sahanın kanatta olduğunu ama top Ajax'tayken çok fazla içeri girdiğini gördük. Bu tabii ki rakibimizin hücumdaki etkinliğini azaltırken topa sahip olma anlamında top onlardayken biraz daha boştaki oyuncuyu bulmaya çalıştılar. Bizdeyken top ilk yarı tabii ki çok fazla topa sahip olduk. Belki dakikalarca topa sahip olduğumuz bölümler oldu. Burada üretkenliğimiz biraz azdı. Osimhen'in iki tane ilk yarı önemli gol pozisyonu vardı. Belki birinci golü bulsaydık oyun biraz değişebilirdi. Devamında baktığımızda oyuncu değişikliğini biz yaptık. Barış'la artı bir hücum oyuncusu da önde kullanmaya çalıştık. Önce merkezde kullandık Osimhen'le. Devamında kanada Barış'ı aldık ve golü bulduk. Arkasından golleri bulduk. Bence genel olarak topun arkasına doğru geçtik. Rakibimize çok büyük fırsatlar vermedik ama rakibimizle tabii ki özellikle 3-0'dan sonra girdikleri pozisyonlar oldu. Genç bir takıma karşı oynadık. Onları da tebrik etmek istiyorum. Bugün ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Ama oyuncularım özellikle dediğim gibi yani maça çok istediler. Hem top rakipteyken hem top bizdeyken genel olarak iyi işler yaptık ve önemli bir galibiyet aldık. O yüzden çok sevinçliyim.
Evet, sorusu olan var mı?
Şöyle tabii ki yani geçen sene aslında buraya 8. maçta gelmiştik. İlk 8 iddiasıyla gelmiştik. Aslında orayı çok kötü geçmemiştik ama devamında AZ Alkmaar maçları bizim için son 16'ya kalma maçları kötü geçmişti ve burada tabii ki çok eksik yakalandığımız bir dönemdi. Oyuncu sayısı olarak, kadro olarak çok eksik yakalandığımız bir dönemdi. Önemli başarısızlık oldu. Onu da gerçekten kabul ettim. Önceki sene yine Sparta Prag'a karşı elenmemiz, iki tane önemli başarısızlık yaşadık. Bu tabii ki önce benim teknik adamın sorumluluğu bu. Bu tür maçlara oyuncuları siz hazırlıyorsunuz. Bu en iyi sonucu siz almaya çalışıyorsunuz. Teknik adamın sorumluluğu. Bu seneye baktığımızda iyi başlamadık Frankfurt maçı deplasmanda ama devamında Liverpool maçıyla başlayan çıkışımız. Burada bir daha çok takım olduk. Yani oyuncu kalitemiz zaten çok yüksek. Bu oyuncularımızı gerçekten oyun içerisinde en doğrulara inandırmak ve Belli bir süre alıyor her şey aslında. Yani yeni transferler, transferlerin bazen geç gelmesi, bir süreye ihtiyacınız oluyor. Bu süreyi tamamladık ve şu anda daha çok takım olduk. Özellikle oyuncularımla birlikte çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Türkiye Ligi'nde 4 puan en yakın rakibimize fark attık ve orada öndeyiz. Burada Avrupa'da şu anda 9. sıraya yükseldik. O yüzden iyi giden bir çizgimiz var. Burada ben başta oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Bunun yanında tabii ki benim için en büyük öncelik Galatasaray'ın başarısı. Yani ben Galatasaray'ın akademisinden yetişen ve orada uzun yıllar futbol oynayan, şimdi de bu takımın başında olan bir insanım. O yüzden Galatasaray başarılı oldukça ben de çok mutlu oluyorum. Yani kendi geleceğimden çok Galatasaray'ın başarısı, Galatasaray'ın geleceği, Galatasaray'ın hedefleri, taraftarımızın hedefleri benim için daha ön planda şu anda. Teşekkür ederim. Şöyle tabii ki bizim gibi takımlar için santrafor çok önemli. İki tane çok önemli santrafor sahibiz aslında. Yani hem Victor Osimhen hem Mauro Icardi. Ama Mauro Icardi tabii biliyorsunuz geçen sene bir sakatlık geçirdi. Bir sene oynamadı. O da yavaş yavaş dönüyor. O yüzden iki tane çok önemli forvete sahibim. Victor için özellikle tabii ki bugünkü performansı ve son haftalardaki performansı için bir parantez açmak gerekiyor. Çok değerli, takımı sahiplenen, takım başarısına odaklanan, yani sadece gol atmak değil, oyun içerisinde hem savunmasını doğru bir şekilde yapıyor, hem arkadaşlarına oyun içinde iyi bir opsiyon oluyor, hem mücadelesini veriyor. Onun yanında tabii attığı gollerle Galatasaray'a çok önemli bir galibiyet bugün kazandırdı. Onunla olmaktan mutluyuz. Biliyorsunuz geçen sene bize kiralık olarak katıldı ve yazın Victor Osimhen belki bütün Galatasaray taraftarı için bir hayaldi. Bu hayali gerçekleştiren insanlar var. Bence onlara başta teşekkür etmek gerekiyor. Başta Başkanımız Dursun Özbek ama Abdullah Kavukçu burada çok önemli bir rol oynadı. Ve bütün yönetimimize bu anlamda teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü belki hayal edemeyeceğimiz bir oyuncuyu kendi kadromuza bonservisiyle kattık. Bu da Galatasaray'ın hedeflerini ve Galatasaray'ın ne seviyede olduğunu ve üstüne koyarak gittiğini net bir şekilde gösteriyor. Burada da sportif başarı çok önemli. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde Osimhen'le birlikte çok büyük bir başarı yakalamak. Tabii Hollanda'da kazanamıyorduk bir kere. Yani dün de bunu konuşmuştuk aslında burada. Geçen sene de burada Alkmaar'a Kaybettik. Bir tane beraberliğimiz vardı. Ajax'a kaybetmiştik. Uzun zamandır Hollanda'da kazanamıyordu Türk takımları. Burada bizim için önemli bir galibiyet oldu. Bunu kırmış olduk. Ve çok önemli, çok kritik bir karşılaşma kazandık aslında. Yani burada yani stratejik anlamda bizim geleceğe doğru nereye gideceğimizi belirleyen bir galibiyet aldık. Yani en çok mutlu oldum tabii ki yani hem topun bizde olduğu dönemler ama top rakipteyken de yani maçın büyük bir bölümünde beraber savunma yaptık. Yani o takım savunmasını doğru bir şekilde yaptık. Gol yemeden bitirdik. Yani en çok sevindiğim şeylerden biri de bu. Bence yani Liverpool'u yendiğimiz anda kendi sahamızda iyi de bir oyunla yendik aslında. Bir şans galibiyetinden çok yani planlanmış, hesaplanmış bir mücadelenin, konsantrasyonun, yani inanmışlığın getirdiği bir galibiyet aldık Liverpool'a karşı. Bu bizi tabii ki yani bir seviye yukarıya çıkarttı. Yani sadece saha içinde değil, saha dışında da mental olarak da bu bizi yukarıya çıkarttı. Daha sonra Bodo Glimt galibiyeti, bugün Ajax'a karşı galibiyet. Union'la kendi sahamızda oynayacağız bir sonraki maç. Ondan sonra Monaco deplasmanı. Aslında bu bizim için çok kritik bir periyot. Yani bundan sonraki iki maçta da eğer önemli galibiyetler alabilirsek, iki galibiyet de alabilirsek tabii ki hedeflerimiz çok daha yukarıya doğru ilk 8 için büyüyecek. Ama herkesin hedefi biliyorsunuz burada öncelikle ilk 24'ün içerisinde olmak. Daha sonra ilk 16, daha sonra tabii ki ilk 8 ama dediğim gibi maç maç giderek kazandığımız maçları ve aldığımız puanları görerek hedefimizi daha büyük koyabiliriz. Şu önemli tabii ki yani bu yeni formatta 7. ve 8. maçları Ocak ayının sonunda oynuyorsunuz. Bu da aslında takımlar için çok zor bir fikstür. Neden zor? Transfer dönemi başlıyor. Bazı oyuncular ayrılmak istiyor. Bazı oyuncular takımınızdan ayrılıyor. Ve siz o iki maçta yeni oyuncu kadronuza katamıyorsunuz. Ve bu son iki maçın kadro yapısı burada tabii ki cezalı ve sakatlık da olduğu zaman çok zorlaşıyor. Geçen sene de bunu yaşamıştık. O yüzden yani son iki maça kadar da bence çok önemli bir puan toplamak gerekiyor. Oraya da çok daha rahat bir şekilde çıkmak için. Ama hedefimiz bir üst tura çıkıp ondan sonra tabii ki eşleşeceğiniz takımları, hedefleri buna göre net bir şekilde çizebiliriz. Tabii ki savun bir kere Wesley Sneijder Galatasaray için çok önemli, çok değerli ve Galatasaray taraftarının çok sevdiği bir oyuncu. Galatasaray'da önemli bir efsane oldu. Buradan ona da sevgilerimizi gönderelim. Bizim için çok değerli bir oyuncu. Onun yanında tabii ki takım savunması dediğinizde tek başına yani savunma Ön plana çıkartamazsınız. Yani biz takım olarak bir savunma en uçtan başlayan, yani en uçta biz baskılara da çok fazla yapan bir takımız. Rakibe baskıyla giden bir takımız. Bu tabii ki bizim savunmamız en uçtan başlıyor. Bugünün özelinde ben savunma anlamında yani belli bir dakikaya kadar iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Sonlara doğru bir iki tane bence savunmada pozisyon hatası yaptık. Ama değişen de bir oyuncu grubumuz var. Yani maç maç sakatlıklar oldu biliyorsunuz, cezalar oldu. Bugün de baktığımızda İlkay Gündoğan ve Yunus Akgün gibi hücumda çok önemli iki oyuncumuz yoktu. Ama takım savunmasını beraber yaptığımızda çok daha başarılı oluyoruz. O yüzden ben savunma oyuncularımdan çok memnunum. Çok önemli oyuncular. Hep beraber de diğer oyuncular da onlara yardım ettiğinde tabii ki onlar da çok daha fazla rahatlıyor. Yani bugün özelinde demin de söyledim, Ajax'ın bir kanadını orta saha oyuncusuyla oynaması da bize karşı belki üretmekte, rakibimizin üretmesinde biraz daha zorlaştırdı.